Anne Zeynep uyumuyor.
Kardeşim.
Ben mi uyumak zorundayım?
Seni çok seviyorum annem kardeşim benim.
Evet. Bak o daha uyuyacak. O daha bak şimdi uyuyacak zaten saati var. Beş dakika kaldı. Ben uyumayacağım. Ben ablayım. Büyüdüm. <laughs> İstemiyorum uyumak. Beni illa kızdıracak mısın kızım?
Tamam.
Kızdıracak yer mi arıyorsun? Bak çocuk var diye bağırmıyorum. Normalde bağırırım.
Tamam.
Bak iyi anneyim. Ama bak kızmamak için de kendimi çok zor tutuyorum. Beni çileden çıkarttırma kızım. Bak bebek de var.
Sağ çocuğu oyun oynasın. Geliyorum.
Ya of anne neden ya? Cemre, beni çileden çıkartmak mı istiyorsun? Git yat. Git yat. Seni gözüm görmesin. Oh ya. <laughs> Bıktım senden anne ya. Of, süt saati de gelmiş çocuğumun ya. Allah. Doğrusu bu değil ki. Dur. Şimdi ben bunu çocuğuma. Korkma tamam mı bir çocuğum? O gaga. Aferin sana. Cemre! Cemre! Ne oldu anne ya?
Anne video çekiyorum.
Şu sütünü al. Kardeşinin sütünü getir bana. Ve al şunu, kardeşin sütünü getiriyorsun. Uf ya, ben illa kardeşimin dediklerini mi yapacağım? Bir sevmemeye başladım. Ne alakası var, daha küçücük çocuk.
Sonra al, tamam.
Uf yeter yeter. Kardeşim olmadığından beri annem bana çok iyi davranıyordu. Kardeşim de oldu, bana kötü davranmaya başladı. Uf, neyse alayım şunu ikisi de. Lan bu süt değil, bu başkasının sütü. Ay şunu da yakayım, sonra gelecek de de soğuk demişim burada. Dur kendi bir boyamı koyayım. Bunu da koyayım. Asansörle yollayayım en iyisi ben bunu. Ha, heh gidiyor. Ben kendim uyuyacağım ya. Bana ne?
Bu arada hilesiz oyunlarda da böyle oluyor mu?
Ay yanlış tarafa. Hadi boğuluyordum lan. Şu tarafa açacağım. Heh. Hadi gidelim asansör.
Asansör bilgisidir, asansör bilgisidir, asansör bilgisidir. Çocuğunuz uyumaya gitti ve biberonu sadece asansöre bıraktı. Kendiniz alınız. Hay deli ya Rabbi ya sabır. Beni sinir ediyor. Gitmiş asansöre vermiş ya. Allah. Hadi gel bakalım. Bak dört dakika kaldı. Bu gönderisi üç dakika kaldı tabii ki. Tamam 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 tamam, sinirlenme sinirlenme. Buraya koyalım sütünü, zaten iki tane sütü var. Hadi çıkalım bakalım ikinci kata. Yeah. Hadi bakalım geldik. Bak uyumuş bir de ya. Senden bir koku geliyor. Altına mı yaptın sen? Yoksa bana mı öyle geliyor? Aa, kaka yapmışsın. Aa, değiştirelim altını. Hmm, giydik de. Şimdi totuşumuzu silelim bir dakika. Hı, İki tane aldım yanlışlıkla. Aa bak. Bak çok çirkin ama bak. Bu tarzlar hiç yakışmaz saçım.
Kahvaltılar yapılmıştır.
Hmm, oldu.
Tamam, hadi gel bakalım.
Şimdi yatalım bakalım. İyi geceler.
Evet.
Işıkları kapatayım ben. Bu da yamuk olmuş, düzelteyim. Sıcacık sıcacık yatsın bakalım. Ne oldu? Tamam tamam. Ay. Evet okuyorum.
Piş, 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 piş. Bir varmış, bir yokmuş.
Orayı yapmayacağım.
Bir zamanlar içerisinde çok tatlı bir kız yatarmış.
Hadi uyku vakti.
O kız da çok sevimliymiş.
Yok.
Ama kız biraz şımarık, biraz uslu, biraz da normal bir kızmış. Ama ailesi bunun farklılığını asla ama asla aynı anlamamış. Demiş ki bu kız nasıl kız ya, bir yaramaz, bir normal, bir de uslu oluyor demiş. Sonrasında büyük bir şok geçirmiş. Bu kız bir an bir sürü bir uslu çıkarmış ve bir sürü uslu olmuş. Ondan sonra bitmiş. Tamamdır. Uyudu.
Keşke benim de kitabım olsa.
Uyudu bu sefer. Anne benim uykum tutmuyor. Bana da masal oku ya. Ya Rabbi ya sabır. Ben metin yazmıştım. Benim defterimden oku. Ben onlar daha iyi geliyor. Ay anne o, boğuluyorum ya. Abi şu ağaçların altına geçtiğinde boğuluyorum. Olma zaman. Neyse okuyorum. Bu ne ya? Neyse tamam. Bir varmış bir yokmuş. Annem varmış annem yokmuş ama ilk annem var. Ee, bir zamanlar balık içerisinde balık yaşıyormuş. Ve o balık bir an kaybolmuş. Ailesi meraktan e, hemen aramaya başlamış. Aradığında da bakmış annem yokmuş. Bu nasıl bir masal kızım ya? Anne sen anlat anlat ben öyle uyuyorum. Ne anneymiş? Anne çiler sana girsin. Girsin anne. <laughs> Şş, hadi hadi yat. Anne masal oku ya. Tutma uykum yoksa. Tamam okuyacağım okuyacağım hadi. Ve bu kız habire kaybolup kaybolup duruyormuş. Ve bir sonrasında oyuncak dükkanı görmüş. İçerisine girip demiş ki oha şeker dükkanı gibi parlak. Yıldızları da var. Bir sürü oyuncak var. Hepsini alacağım oynayacağım demiş balık. Balık bir. Balık iki annesi yani. Onu aramaya başlarken oyuncak bir parlak oyuncak görmüş. Ve orada bir tane abi balık birin adını geçermiş. Ve balık birin ismini duyar duymaz balık iki gitmiş. Ve demiş ki benim kızım burada mı burada mı demiş. İsmi de balık bir demiş. Sonra evet burada balık bir diye birisi var. İsmini sorduğumda balık bir dedi demiş. Ve ondan sonra babası da aramış. Böyle bitmiş de.
Hiç uyudun mu? Uyumuş gerçekten de. Neyse. Uyusunlar artık. Vallahi yeter. Dedik günlük rutin.
Bir gün.
Ay, ya da ben niye aşağı iniyorum ki? Çok uykum geldi.
Melisa pizza yiyecek mi pizza?
Olur. Artık.